Selam. Allah nasip ederse bu videoda Hayaller Alemi kitabı İbni Arabi Hayaller Alemi anlatımı William Chittick. Kitabın yazarı William Chittick, İbni Arabi araştırmaları kendi yorumlarını katarak bu kitabı yazmış ve buradan sadece konu başlıkları gibi bazı bölümleri beni etkileyen kendi içimde anlatmaya, konuşmaya, çünkü bu süreç içinde de kendi iç dünyamda bir dinamik işliyor. Kendi dünyamda bu bir şekilde çalışıyor, yaşanıyor ve etkileri oluyor. Buradan bazı bölümleri anlataraktan bu kitapta bu şekilde tamamlanmış olacak Allah'ın izniyle. Kitap şu. Evet, devam edelim. Bir önceki videonun devamı. İnsanların ilahi sureti gerçekleştirmesi ve ilahi isimleri görünür kılması süreci Allah'ın ahlakıyla ahlaklanma denilir. Ancak bundan önce beşeri sıfatlardan kurtulmak gerekir diye belirtmiş ve bunu daha önceki videolarda çok bahsi geçmişti. Nefsten, vehmi varlıktan, benliklerden, zanlardan, bilinçaltından bunların arınması, temizlenmesi gerekiyor. İlk önce bir temizlik hareketinin, ilk önce kaba kirlerin alınması gerekiyor. Ondan sonra detaylara girip bilinçaltının temizliklerin yapılması ve bu esnada da iyi eylemler, iyi düşünceye gayret eşlik edecek beraberinde. Ve ondan sonra artık temizlendikçe iyi eylemde, iyi düşüncede de gayret sarf ettikçe üzerine esmaların tecellisi, kendi üzerimizde olan esmaların açılımı daha doğrusu ortaya çıkmaya başlayacak diye de anlatılmıştı. Burada William Chittick'in ifadeleriyle farklı, sonuçta anlatılan şey aynı, ifade şekilleri biraz değişmiş oluyor. En önce beşeri sıfatlardan kurtulmak gerekiyor. Beşeri özelliklere ait nefsani istekler, hevalar, bunların bir arınması gerekir diyor. Kişinin hoşuna giden ve gitmeyen ayrımının terk edilmesi gerekir diyor. Yani hayat karşısında o anda ne gerekiyorsa onun yapılması aklı selim ile. Bunun anlamı Allah'a teslim olmak, boyun eğmek yani İslam'dır. Çünkü hayat karşımıza bir şey getiriyor. Bu her an, her an ne gelebilir biz bilemiyoruz. Her an karşımıza gelen durum karşısında o anın gereği neyse onu yapıp o gelenin Allah'tan geldiğini bilinci ve idrakında olmak. Bu bana ne diyor? Bu hayat olayı arkadaşımızın bize söylediği bir söz, başıma gelen bir olay.
Mutluluk veya mutsuzluk bizi üzer, üzmez. Bizim içimizdeki etkisi öyle olur veya böyle olur. O olay gerçekten öyledir, üzücüdür veya değildir. Bir somut olay var ve o somut olayın ardında Yaradan bize ne anlatmaya çalışıyor? Buradan çıkarmamız gereken ders ne? Ona bakıp onun gereğini akli salim ile yerine getirebilmek ve bu durumda da zaten teslim olunmuş oluyor. Yani burada Allah bana ne diyor diye durduğun an, baktığın an, evet bunda bir hikmet var. Bu hikmeti anlayabilmek ve ona göre davranabilmek nasip olsun. Bilincinle o anı yaşadın mı zaten teslim olmuş oluyorsun. Allah'ın gönderdiğine razı olmuş ve teslim olmuş oluyorsun. Ama şikayetlenirse öyle olmayacaktı, böyle olacaktı, bunun olmaması gerekirdi, işte bu bunu bana söylememesi, yapmaması gerekirdi, bu nereden çıktı dendiği anda şikayetlenme haline girilmiş olunuyor. Ardındaki hakikat perdeleniyor o zaman. Evet, beşeri kişiliğin zamanla yok olması gerekir. Çünkü zaten kendine ait bir varlığı yoktur. Çünkü onlar biz doğduktan sonra bize yüklenen kodlardan oluşmuş bir hayali varlık. O hayali varlık alanından çıkmak gerekiyor diye önceden de onun anlatımı olmuştu. İnsan-ı kamiller biz bir şey değiliz derler. Bu makam makamsızlık makamı. Makamı yok, makamsızlık makamı. Biz bir şey değiliz. Kendilerine her şeyi yapanın, yaptıranın kudretin Allah'ta olduğunu biliyor. Kendisi tercihi yapıyor, kendi iç dünyasında, kalbinde tercihini yapıyor. Ama hayatta onun yapan, yaptıran, fiiliyata geçiren, geçirmeyen Allah, kudret Allah'ta. Bunu biliyor. Ve Mürşid-i Kamillerden biri şöyle demişti. Hayatta en zor şey Allah'a abd olmaktır. Kul olmak, abd olmaktır. Pek çok şey yapabilirsin, pek çok şey olabilirsin. Ama en zor şey Allah'a abd olmaktır diye ifade etmişti. Çünkü kendinden bildiğin, kendine ait zannettiğin, kendin zannettiğin her şeyin tamamen bırakılması. Makamsızlık makamı en son gelinen yer. Cümlemize nasip olsun inşallah hayırlısıyla. Evet, Allah'a abd olmadan yakınlık olmaz. İnsan-ı kamiller için statik, sabit bir durum asla söz konusu değildir. Gerek bu dünyada gerek ahirette insanın mükemmelliği artmaya devam eder.
İnsanın görevi ilahi sıfatları kucaklamak, ilahi suretin gerçekleşmesidir. Öte yandan isimler arası uygun dengenin kurulması bozulmuş bir ilahi uygun dengenin kurulmaması bozulmuş bir ilahi surete yol açar, o kimseyi Allah'tan uzaklaştırır. Şimdi insanların Allah'ın ahlakıyla, güzel ahlakıyla güzelleşmek, esmaların üzerimize tecellisi. Daha önceki videolarda bahsi geçmişti. Yardım edeceğiz, rızıkları paylaşacağız, seveceğiz. Bu Allah'ın esmalarının üzerimize tecelli etmesi ise etmesinde de bir dengenin olması gerekiyor. Bu denge bozulursa o zaman kendine zulmetmiş ve Allah'tan uzaklaşmaya sebep olabilir. O yüzden esmaların tecellisinde de denge olması gerekiyor. Denge ve harmoni gerekir esmaların tecellisinde. Yani o güzel ahlaklı eylemin ortaya çıkışında da dengenin olması gerekir. Mükemmel ahlak için insanlar ilahi isimlerin gerçek dengesine dönmelidir. İlahi isimleri almak insanın görevi budur. Ancak bunun bir denge içinde olması gerekir. Buna şöyle kendi yorumu katarsak şöyle denebilir. Mesela kahhar esması, kahretme esması Allah'ın esmalarından, kendi nefsini kahretmekte bu esmayı kullanırsa o zaman bu denge ama kendi nefsini kahrederken dahi orada bir dengenin olması gerekiyor. O dengede kendi nefsini kahretmekte bunu kullanırsa esma dengeli kullanılmış oluyor. Veyahut da bu esmayı mazluma zulmeden kişinin karşısında duraraktan mazluma zulmetmeye müdahale etmek şeklinde olursa yine bir denge olmuş oluyor. Ama bu kahretme esmasını gidip de mazluma zulmetmek şeklinde kullanıldığında denge bozuldu. İsim esma aynı ama kullanılan yer, zaman, şartlar, oradaki dengeye dikkat etmek gerekiyor. Bu bütün esmalarda böyle. Mesela neyi örnek almışım? Mesela latif esması, letafet, latif sanatçı diyelim, bir sanatçı bu esma ile eserlerini üretiyor. Tamam ama diyelim ki bu sanatçı yeri geldi bavul taşıması gerekiyor. Şimdi bavul taşırken güç kuvvet esması gerekiyor. Orada letafet esması değil. Letafet esmasını orada kullanmaya kalkarsa taşıyamaz bavulu. Her esmanın dengeli kullanımı, yerinde zamanında olması gerektiği gibi kullanımı. Mesela bir asker güç kuvvet esması onda kullanıyor onu dahi dengeli hakka uygun kullanması gerekiyor.
Ama bu esmayı gitti çocuğuna, karısına kullandığı zaman esmanın denge yine bozuldu orada. Her esmanın dengeli kullanımı o yüzden önemli. Başka ne yazmışım? Mesela ikram esması, ikram etme. Bizim bir tanıdık vardı, sağ olsun ikram etmeyi çok severdi. Devamlı yemekler pişirir, akrabaları, dostları, herkesi çağırır, çağırır, yedirir, içirir, yedirir, içirirdi. Ve çevresindeki akrabaları, onu sevenler derlerdi ki ya birazcık bu kadar çok şey yapmasan. Çünkü kocası emekli, kendisi de yani kendisinin maaşı yok, tek kocasının emekli maaşı. Ancak karınlarını doyuruyorlar. Yani birazcık dikkat etseniz falan diye uygun bir dille söylemeye çalışırlardı. İşte orada da yine denge. O da derdi ki doğru, haklısınız derdi. Orada da denge olması gerekiyor bir şekilde. Başka mesela alim esması, ilim. Yani bu ilmi nerede kullanıyorsun? Hayır için mi kullanıyorsun? Şer için mi kullanıyorsun? Yani orada da öyle bir durum söz konusu. Her esmaların tecellisinde ve esmaların kullanışında dengenin olması gerekiyor. Evet, bunu da söyledikten sonra alemler diğer bir konu başlığı. Onun açıklamaları daha devam ediyor. Şimdi diğer bir konu başlığı alemler. Kitapta alemleri İbn Arabi'nin anlatımından, İbn Arabi'nin alemler hakkında çok daha teferruatlı anlatımları da var. Burada William Chittick'in anlatımından ben bahsediyorum. Temelde 3 alemden bahsettiğini belirtiyor İbn Arabi'nin. Bir üstte ruhlar alemi, onların bir terkibi yok. Saf akıl, saf ruh olarak belirtiyor. En altta bizim şu anda bulunduğumuz yerde terkibi ve suretleri olan beden beden parça parça olan bir alem ve o ikisinin ortasında ruhsal alemle bedensel alem arasında hayal alemi olarak üç alemin olduğunu ve insanın bütün bunların hepsini birden ihtiva ettiğini bahsediyor. Ve ruh ve bedenin birbirinden ayrı olamayacağını, hep bir bütün teşkil ettiğini ve zaten Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerde de peygamber hadislerinde de insan zahir ve batındır, Allah zahir ve batındır diye ve bunların bir bütün olduğu, bir bütün olarak değerlendirilmesi gerektiği ve öyle olduğu devamlı ifade edilmiştir. Ondan sonra İbn Arabi bu alemlerdeki görme konusu, madde alemindeki en alt alemdeki bu bulunduğumuz alemdeki bu göz ile görme, cismani görmeden bahsederken bir de hayal aleminde ayrı bir görmenin olduğundan bahsediyor.
Ve bunu rüya aleminde etkin bir şekilde kullanıldığından bahsediyor. Ve hatta bu görmenin farklı görme şeklinin buna alimlerimiz gören göz, gören gözün görmesi, kalbin görmesi, ruhun görmesi şeklinde ifadelerde kullanmıştır. Ariflerimiz bu şekilde farklı ifadelerde kullanmışlardır. Yani bir gözün, cismani gözün görmesi, bir de kalp gözünün görmesi, ruhun görmesi şeklinde farklı bir görünmeyen, insanın görünmeyen batındaki varlığının görmesi diye bir durumun söz konusu olduğunu belirtiyor. Ve bunu daha detaylı anlatımını yapıyor. Bazen öyle şeyler görülür ki bu gördüğümüz şeyin gerçek bir madde olarak görürüz biz bazen onu diyor. Fakat o aslında gerçekte bizim buradaki madde değil, farklı bir yapı olabilir. Bunu anlayabilmek için bu konuda yetkin olmak, alametleri bilmek ve o konuda yetkin olmak gerektiğinden bahsediyor. Hatta Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e Cebrail geldiğinde iman, İslam ve ihlasla ilgili konunun işlendiği bölümde o amaçla geldiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yakınların etrafında bunlardan hiç kimse fark edememiş ve Peygamberimiz sonradan söylemiştir gelen Cebrail'di diye. Bir insan bedeni ile gelmişti ve sonradan söylemiştir gelen Cebrail'di diye. Onun görebilmenin, anlayabilmenin farklı bir yetenek olduğundan, özellik olduğundan bahsediyor. Yani İbn Arabi'nin ifadelerinden William Chittick'in bu kitapta yazdığı. Ve ondan sonra uykudan bahsediyor ve uyku ile ölüm, Kur'an-ı Kerim'de uyku ile ölüm arasında bir ilişki kurulduğundan bahsediyor ve ki bununla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uyku ölümün kardeşidir hadisinden bahsediyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de ayet var, bu daha önceki videolarda da bahsi geçmişti. Uyuduğunuzda Kur'an-ı Kerim'de ayette mealen şöyleydi. Uyuduğunuzda ben sizin ruhlarınızı alırım diyor Allah ve ölüm vakti gelmiş ise ölmüş oluyor. Ölüm vakti gelmemiş olanların ruhlarını geri iade ederim. Tekrardan onlar gözlerini açar, dünyada uyanırlar şeklinde ifade ediyor ve hatta Mürşid-i Kamil'in anlatımından orada rüyalarda Allah'ın insanlara yaptığı muameleleri, eğitimlerinden de bahsi geçmişti ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaki kişilere sorarmış sık sık, ne rüya gördünüz, rüya göreniniz var mı diye. Mürşid-i Kamiller de bunu sorarlar, rüyalarınız nedir diye ve o rüyaya göre onun geldiği seviye, o rüyaya göre alması gereken ders, Belki biraz orada Mürşid-i Kamil'i ona bir şey söyleyip de yolunu, hatasını, doğrusunu, yanlışını söylemesi gerekiyor olabilir. Rüyalar eğitim yeri ve bununla ilgili daha önceki videolarda bahsi geçmişti. Rehberlerin rüyada gelip baya baya eğitim verdiğinden bahsedilmişti. Evet, bundan da bahsettikten sonra burada bir de William Chittick hayat konusuna değinmiş. Hayat nedir diye. Hayat, insanların kendi nefslerine şekil verdikleri bir işlemdir. Bununla da ilgili videolar olmuştu. Farklı ifadelerle ama gelinen nokta, gelinen yer böyleydi. Beden ölümle terk edildiğinde nefs kendi sıfatlarıyla uygun hayali suretlerde bedenleşir. Yani biz bu görüntüde bir insan olmak var, bir de sirette insan olmak var. İşte biz bu dünyada kendi siretimizi oluşturuyoruz diye anlatımı olmuştu. Ölüm geldiğinde, fiziki ölüm geldiğinde o gün bulundukları suretlerde dirilirler. Yani kendi manevi hayal alemlerinde, maneviyatlarında, batınlarında neyse orada o halde dirilirler ve ahiret hayatlarına geçerler. Ana rahminde harcanan zaman insanı bu dünyaya doğumu hazırladığı gibi öldükten sonra gidilen berzah aleminde de insan kıyamet gününe hazırlar. Ahiretteki hayat yönünden berzahtaki süre ceninin ana rahmindeki süre gibidir. İnsanların yeniden diriltilecekleri kıyamet gününe kadar geçirdikleri aşamalarda çeşitlidir. Yani bizler bu dünyada değişim ve tekamül halindeyiz. Kendi siretim beden olarak gençlik, yaşlılık ondan bahsetmiyor burada. Kendi içsel alemimizde, mana alemimizde, görünmeyen varlığımızda değişim halindeyiz. Bunun varlığını oluşturuyoruz. Bu oluşan varlık, bu görünmeyen ama oluşan varlık yaptığımız hareketlerle, düşüncelerimizle güzel yapalım, güzel oluşturalım. Allah'ın esmalarını üzerimize tecelli etmesi için Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak, güzel olduğumuzda, güzel düşündüğümüzde, güzel davrandığımızda oluşan manevi varlık da ona göre güzel oluyor. Bunu anlatıyor ve fiziki ölümden sonra gidilen berzah aleminde de orada devam ediyor. Bir tekamül süreci var. Ondan sonra kıyametten sonra ahiret hayatında da yine bir tekamül sürecinin olduğunu ve tekamülün bilemediğimiz bir şekilde devamlı tekamül halinde olunduğundan bahsediyor. İbn Arabi'nin anlatımından William Çetik'in Hayaller Alemi kitabındaki anlatımları ki Mürşid-i Kamiller hepsi aynı şeyi söylüyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan bahsediyor. Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsediyor. Farklı dinlerdeki, farklı anlatımlardaki bilgeler bundan bahsediyor. Yalnız Fulya Can'a görünen şu ki Kur'an-ı Kerim'deki esmalar açılımı, Allah'ın kendini tanıtması, Allah'ın ben buyum, benim özelliklerim bunlar, sizler de bunlar gibi benim bu özelliklerimi üzerinize giyinin diye anlatımını bir tek Kur'an-ı Kerim'de denk geldim. Diğer kadim kitaplarla önüme gelen kitaplarda hiçbirine denk gelmedim. Varsa da bilmiyorum. Önüme denk gelmedi. Varsa da bilmiyorum diye de ifade etmiştim önceki videolarda. Ve ondan sonra kitapta ahiretle ilgili, cennet cehennemle ilgili anlatımlarına devam ediyor. Bu videoda anlatılmaya niyet edilen konu bu şekilde bu şeyle tamamlanmış oldu. Bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. En iyisini Allah bilir. Sevgiler.